Vücudun enerji ihtiyacını karşılayan dört temel besin kaynağı vardır. Bunlar proteinler, karbonhidratlar, alkol ve yağdan oluşur. bir gram protein ile dört kalori alırız. Vücut bunun yüzde otuzunu proteini yakmak, metabolize etmek için kullanır. Yani proteinin bir gramıyla vücutta kalan net kalori karı iki nokta altıdır. bir gram karbonhidrat ile dört kalori alırız. Vücut bunun yüzde on beşini karbonhidratı yakmak için kullanır. Karbonhidrat alımıyla bir gramdan net elde edilen kalori üç nokta dörttür. bir gram alkol ile yedi kalori alırız. Vücut bunun yüzde yirmisini alkolü yakmak için kullanır ve vücuda kalan net kalori karı beş nokta altıdır. bir gram yağ ile dokuz kalori alırız. Vücut bunun yüzde ikisini yağı metabolize etmek için kullanır. Vücutta kalan net kalori ise sekiz nokta sekizdir. Özetleyecek olursak bir gram protein ile iki nokta altı kalori net karımız var. bir gram karbonhidrat ile net kar üç nokta dört kalori, bir gram alkol ile net kar beş nokta altı kalori ve bir gram yağ ile net karımız sekiz nokta sekiz kalori. Eğer diyet yapıp kilo vermek istiyorsanız veya kilo almak istiyorsanız hangi besinlerden ağırlıklı almanız gerektiğini bu videoyla karar verip belirleyebilirsiniz.